Abi. Hadi içeri gir, Ayaz var dışarıda.
İyiyim ben.
Değilsin iyi mi?
Cenazeden geldik.
<clears throat> Biliyorum biz de başka yerden gelmedik. Ama başka bir şey. Meryem'le mi ilgili? Bu ne? İmzaladı mı? Bunun karşılığında mı kabul etti Fırat?
Her gün kazandığının yarısını bana gönderecekmiş. Beş lira, on lira. Ne çıkarsa dedi.
Benle de içeride acayip acayip konuştu. Veda diyormuş gibi. Burcu seninle konuşacakmış dedi. Bu muymuş?
Hı hı.
Ne hı?
Buymuş işte.
Sen bunun yüzünden mi böylesin? Yeme abi beni, düzgünce söyle işte.
Adını bilsem diyeceğim de.
Ne olduğunu biliyorsan adını da biliyorsundur. Hadi bana da iyi gelir. Başka bir şey konuşmuş oluruz.
Biz yani böyle itiraf gibi bir şey oldu. Yani yakınlık gibi.
Bu da annemin vasiyeti. Haklı çıktı yani.
Olmaz.
Neden?
Sevinç'in katilini saklıyor o. Onun yüzünden intikamımı alamadım ben. O sakladığı, kolladığı her kimse onun yüzünden kaç kere canımız yandı. Bir düşün.
Bahçe yüzünden bence. Biz de Burcu'yla tam şurada yakınlaşmıştık. Olmadı. Tamam, ters ters bakma öyle. Son canımla şaka yaptım işte sana.
Meryem yok artık hayatımızda.
Neden?
Öyle istedi.
Neden?
Bizi koruyacakmış.
Allah Allah. Onu kim koruyacak? Olmaz öyle şey.
Öyle istedi.
Saçma sapan konuşmasın. Ben konuşurum onunla. O artık benim kardeşim.
Sakın hiçbir şey yapma. Gitmesi daha iyi. Biz diye bir şey yok. Olmaz.
Vay be.
Ne? Ne bakıyorsun?
Bu bir milat. Onu izliyorum abi. Abim ilk defa korkuyor. Dur bozma da rahat rahat izleyeyim.
Saçma sapan konuşup canımı sıkma. Neden korkacağım ben?
O neden korkup senden uzak duruyorsa ondan. Hani diyorsun ya adını bilsem söyleyeceğim diye. Ben sana söyleyeyim abi onun adını. Onun adına aşk deniyor. İkiniz de o kadar çok korkuyorsunuz ki adını bile ağzınıza alamıyorsunuz.
Çay da geliyor şimdi.
Günaydın.
Günaydın.
Kapıyı mı yaptırıyorsun?
Çocuklu ev artık burası.
Abim yok. Ben tek geldim. Ne güzel gülmüş. Keşke onu bu kadar sevdiğinizi bilerek, keşke fotoğrafını koyduğunuzu görseydi.
Naz nasıl? Sen nasılsın?
Ben sana asıl merak ettiğin şeyi söyleyeyim. Abim çok kötü. Hepimiz kötüyüz. Sadece birbirimizden saklamaya çalışıyoruz. Bana üç tane kaşarlı açma, üç tane dereotlu poğaça, üç tane de simit verir misin?
Saçmalama.
Asıl sen saçmalama. Abime çok borcum varmış, öğrendim.
Bir ömür çalışsam anca öderim. Daha babamın tedavi masrafları da var. Onları da unutmadım. Onlar da ödenecek.
Sen hiçbir şey unutmuyorsun değil mi?
Alacağını unutan makbuldür. Borcun değil.
Bir de ne tip insan makbuldür biliyor musun? İnatçı olmayan.
Savaş ne anlattı sana?
Anlatır mı hiç? O da senin gibi. Bir bizle görüşmeyeceğini öğrendim. Nedenini öğrenebilir miyim peki? Hani görüşülmeyecekler listesinde ben de varsam bilmek hakkım değil mi?
Meryem, sen iyi değilsin. Abimi görsen o da hiç iyi değil. Tamam, bizim için endişeleniyorsun, anlıyorum. Ama bunun çözümü ayrı durmak değil ki. Birlikte durmak. Sen korkuyor musun? Bu kilitler, kapılar o yüzden mi?
Güçlü git artık.
Biri bir şey mi yaptı, tehdit falan mı etti seni? O yüzden mi görüşmeyeceksin bizle?
Güçlü. En iyisi bu. Git.
Nedenini bilmiyorum ama bu işin altında bir iş var.
Git lütfen.
Gitmezsem kovacak mısın?
Ben senin için kimse değilim. Abin için de.
Peki Meryem. Gidiyorum. Ama ben de dünkü çocuk değilim. Kim ne söylerken ne kadar acı çektiğini görebiliyorum. Şimdi gidiyorsam bu kendine daha fazla yalan söyleyip acı çektirmemen için. Seni sevdiğimden, değer verdiğimden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.